Merhaba. Rumi.
Wow.
Rumi! Ah, bu da ne? Sana yakıştı Ray. Merhaba, İçeri girebilir miyim? Huntrix'ten Rumi. Gerçekten sen olduğunu kanıtla. Kolay iş. Tamam, yeter yeter. Sana inanıyorum. İçeri gel Rumi.
Nope.
Vay, bu da kim? Zoe! Dur! Hayır, seni içeri almam. Sorun ne? Giriş sadece K-pop iblis avcıları için. Pekala, madem çok istiyorsun. Vay, bunu nasıl yapıyor?
You win.
Hey, neyin var senin? Hoppa, pardon, kendimi kaptırmışım. Dansın bana ilham verdi. İçeri gel. Benim, Zoe, merhaba. Bum, bum, bum. Giriş sadece... Şşş, dansını izle. Hadi Zoe, ortalığı ateşe ver.
Veins, concrete and rain, paint fire and stakes, paint peeling in chains. Cracks in the sidewalks, but hearts stay steady. Everybody say they ready, but they never really ready.
Neyi var bunun? Uh-oh, sıkıştı. Hadi ama Suzy.
We stand, but they just light up running it from Little kids chase me,
Müziğin sesini aç. Çabuk. Olamaz. Zaman yok.
Keep striding. Less of those kids from years when I used to hide. Now I walk with my name and I say it with pride.
Ray, bir şey yap.
Been here, say what you want.
Şimdi Suzy, denedim. Uh-oh, dans fiyaskoyla sonuçlandı. Hadi kaçalım. Mükemmel.
Nope.
Ah, o da kim? Merhaba, ben Mira. Ne güzel. Ama giriş sadece K-pop iblis avcıları için. Oh, buna inanmıyor musun? Dur bakalım. Sana her şeyi göstereceğim. Gözlerim kapalı. Al bakalım. Elmalar mı? Ama neden? Onları havaya fırlat. Peki.
Ee, inandın mı şimdi?
Wow.
Elbette. Lütfen içeri girin. Teşekkür ederim. Elma mı? Yok. Ben sakız tercih ederim.
Yes.
Hey, kulübe giriyorum. Giriş sadece bu arkadaşlar için. Onlardan biri misin? Ben daha da iyiyim. Bak, sana kim olduğumu göstereceğim. Nereye gitti? Kayıp mı oldu? Ama nasıl? Buraya gel. Kendim geçeceğim. Hey, kim var orada? Ben bir iblis. Gerçekten mi? Ne tür bir iblis? Sarı gözlerime bak. Evet, iblise benziyorsun. Tamam, içeri gel. Aha, teşekkürler. Gidiyorum. Suzy, her şey yolunda gitti. Hey, Ray, peki ya ben? Beni unuttun. Üzgünüm, içeri giriyorum. Hiç adil değil. Tamam, kendim halledebilirim. Bu karanlıkta neyin nesi? Yardımcı olabilir miyim? Ben bir iblis. Oh, üzgünüm. Bir dakika, iblis işaretlerini çizmeyi unuttum. İşte bu. Hepsi tamam. Aa evet, işte bir iblis. Ve hepsi bu değil. Gözlerime bak. Ah, güzel. Çok inandırıcı. Hiçbir şey görünmüyor. Sadece K-pop için. Anlıyorum. Sizi çözdüm. İşte gerçek bir iblis olmak. Defolun gidin buradan. He? Bu da kim? Dur. Bebek Sasha. Geçmeme izin verir misin? Hayır. Giriş sadece K-pop iblis avcıları için. Bunu tut. Daha düz.
Dreams too big for a small town sky. Running like the clock, can't take my time. Crown on my head, but I earned this climb. We don't fall back, no, we don't rewind. Every move I beat in the sound. Every shout and wave that
Bebek Sasha, seni seviyoruz. İmzanı alabilir miyim? Elbette kızlar. Hey, telefonumu geri verin. Alın size bir defter.
<laughs> Nice.
Baby'nin imzasını aldı. Mükemmel.
Sırtın ne kadar da geniş görünüyor Ray. Bak, peynir işe yaradı. Harika, gidelim. Gittiler mi? Çılgın hayranlar. Hadi ama Ray, git. Ah, neden arkadan gizlice yaklaşıyorsun? Sen kimsin? Dur, ellerimi sileyim. Dur, düzgün çek. Ah, evet, yakışıklıyım. İşte bu kadar. Neden telefonu düşürdün? İmzanı alabilir miyim? Sizin en büyük hayranınızım. Aa, evet, evet, imzalayacağım. Al bakalım. Burayı kim kirletti? Aa, bu onun defteri. Ona sor. Sen görürsün.
Nope.
Kim var burada? Mystery. Kulübe gitmek istiyorum. Hey, harika görünüyorsun. Ama K-pop iblis avcılarından olduğunu kanıtla. Bak. Ah, bunu nasıl yaptın? Kendini o kadar zeki mi sanıyorsun? Ama bunu yapabilir misin? Ya da bunu? Tek elle.
Nope.
Ellerim olmadan bile yapabilirim. Bak. Çok kolaydı. Gerçekten de harikasın. Elbette. Suzy, bir planım var. Gidelim. Kaküllerim önüme geliyor. Merhaba, ben Saja Boys. Saja, ben büyük bir hayranınım. Çok havalısınız. İmzanızı alabilir miyim? Elbette, buyurun. Vay, kesinlikle sensin. Bekle, seninle bir selfie çekebilir miyim? Herkes beni kıskanacak. Aa, evet. Neyi kaçırdım? Ah, işte gerçek güvenlik. Bak, Mystery ile bir selfie çektim. Ne? Neden iki tane var ondan? Bekle. Aa, ben onunla değilim. Suzy, bekle. Gördün mü? Teşekkür ederim dostum. Bana çok yardımcı oldun. Kulübe girebilirsin. Hoş geldin.
Merhaba, işte biletim. İyi bilet ama bu yetmez. Buraya sadece süper kahramanlar girebilir. Pekala, bir saniye bekleyin.
Whoa! What? No, no, no.
Bu yeterli mi? Evet, açıkça bir süper kahramansınız. Ah, bu benim arabam değil. Puzzle'larınızı gösterin. Gerçekten de süpersiniz. Süper kahraman sinemasına hoş geldiniz. Çekilin! Neye bakıyorsunuz? Merhaba. Film yakında başlayacak mı? Benim sinemam nerede? Havalı araba. Hey Suzy, harika bir fikrim var. Siz de kimsiniz? Merhaba. Anladım. Sakin olun. İşte biletim. Bilet iyi.
Nope.
Ama giriş sadece süper kahramanlar için. Sormanıza gerek var mı? Kendiniz göreceksiniz. Bakın neler yapabiliyorum. Ben süper güçlü bir süper girl'üm. Fena değil. Arabayı tutuyorsunuz. Hey sen! O benim arabam. Ezik kız. İyi seyirler. Kalk. İyi misin? Uh-oh. İşiniz bitti. Giriş sadece süper kahramanlar için. Çok kaba. Ray, hadi gidelim. Yeni bir plan buluruz. Bütün yasa dışı şekerleri ben alacağım. Ah, siz nereden çıktınız? Hoş geldiniz hanımefendi. Merhaba, işte biletim. Harika ama sadece süper kahramanları içeri alıyorum. Bir bahis öneriyorum. Dünyayı kim daha hızlı dolaşabilir? Meydan okumanı kabul ediyorum. Hazır mısın? Hadi gidelim. İlk ben bitirdim. Beni daha ne kadar bekleteceksin? Kabul ediyorum. Sen kazandın. Girebilirsin. İyi seyirler. Harika formdayım.
Dur, Ray, bir planım var. Formula eksi bir yarışı başlamak üzere. İlk yarışçımız... Hey Suzy, ne bekliyorsun? Yoldayım. Ne dikiliyorsun? Flash, Superman'e karşı. Neler oluyor? Şimdi kimin daha hızlı olduğunu öğreneceğiz. Hazır. Başla. Yuttu. Kazandık. Hoş geldiniz. Ortalık temiz. Hayır, hayır, hayır. Sinemamdan defolun. Suzy gerçekten çok hızlı. Hey güvenlik. Vay, ne kadar harika bir pelerin. İşte biletim. Güzel numara ama bana süper güçlerini göstermen gerek. Eğer ısrar ediyorsan tamam. Beni ikna ettin. Lütfen geri koy. Liseyi tekrar yaşamak istemiyorum. Pekala. E, yine benim. Ne rahatlama ama. İçeri buyurun. İyi seyirler. Ah, süper kahramanlar, değil mi? Onu gördün mü? Ray, bir fikrim var. Bunu kopyalayabiliriz. Şu köpeğe bak. Hey, köpek, adın ne? Ah, çok kaba. Hadi ama Suzy. Siz kimsiniz? Tünaydın. İşte biletim. Sinemaya. Pekala. Ama içeri girmek için bana süper gücünü göstermen gerek. Pekala. Başka söze gerek yok. Sadece izle. Ray, buraya gel. Neden bu kadar uzun sürdü? Ah, koşuyorum. Affedersiniz. İşte sihir geliyor. Bu kadar. Hazırım. Zamanı geri al. Ne? Tamam. Beni ikna ettiniz. Girebilirsiniz. Mükemmel. Ne? Durun. Bu kötü bir fikirdi. İnsanları üfleyemezsin. Bu kaba bir davranış. Hadi gidelim. Ah, üzgünüm. Nasıl yardımcı olabilirim? İşte biletim. Üzgünüm. Sizi içeri alamam. Ah, bir süper kahramana ihtiyacınız var. Bir dakika. Alın. Buldum. Benim çekicim. Ama bu da ne? Süper gücünüz ne? Bana inanmıyor musun? Sana göstereceğim. E, şimdi ne diyorsun? Tutmak ister misin?
Kaldırmayı dene. Bıktım artık. Pekala, geçtiniz. İyi seyirler. Ah, başka bir müşteri. Merhaba, işte biletim. Giriş sadece süper kahramanlar için. Hey, hoş geldiniz. Sadece süper kahramanlar için. Çekicime bir bakın. Nesi var onun? Bir saniye. Hey, Suzy, hadi. <gasps> Tamam, helyumu açıyorum. Şimdi her şey çalışıyor. Bu benim harikulade gücü olan çekicim. Evet, fena değil. Ray, nereye gidiyorsun? Geri gel. Yakaladım. Hayır, yakalayamadım. Aa Ray, iyi misin? Çıkın dışarı. Ellerini çek. Kendim yapabilirim. Hadi Ray. Pekala. Tony Stark. Clark Kent. Harika görünüyorsun dostum. Bu yeni bir ceket mi? Güzel kravat. Bu arada işte biletin. Giriş sadece süper kahramanlar için. Pekala. Fena değil. Hepsi bu değil. Bak. Ray, ben de göreyim. Ee, bu kadar. Ben gidiyorum. Bekle.